Merhaba arkadaşlar. Bu videoya başlamadan önce, abone olmayı unutmayın çünkü hedefimiz artık on bin aboneye ulaşmak. Sizin desteğinizle bu hedefe çok kısa sürede ulaşabileceğimize inanıyorum. O yüzden hemen abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Video oyunu. Bugün sizlerle Roblox hakkında biraz sohbet etmek istiyorum. Biliyorsunuz, Roblox dünya çapında milyonlarca oyuncuya sahip ve Türkiye'de de çok popüler. Ancak son dönemde yaşanan gelişmeler nedeniyle Türkiye'de Roblox'a erişim engeli getirildi. Bu durum birçok oyuncuyu üzdü ve meraklandırdı. Ne zaman tekrar erişime açılacağı ise hala belirsiz. Sizler de bu süreçte neler yaptınız? Oyun oynamak için alternatif platformlar mı buldunuz yoksa Roblox'un geri dönmesini mi bekliyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Bu erişim engeli neden kaynaklanıyor diye soracak olursanız, platformun bazı içeriklerinde çocukları koruma konusunda endişeler ortaya çıktı. Bu durum tabii ki aileleri de etkiledi ve devlet bu konuda bir adım attı. Ancak Roblox, güvenlik önlemlerini artırmak ve platformu daha güvenli hale getirmek için çalıştığını belirtiyor. Umarız ki bu çalışmalar hızlı bir şekilde sonuçlanır ve bizler de tekrar oyunlarımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu süreçte Roblox hakkında düşündüklerinizi benimle paylaşın. Sizce bu erişim engeli ne kadar sürecek? Roblox'un Türkiye'ye geri dönüşü nasıl olur? Ayrıca, arkadaşlar aranızda Roblox'tan uzak kaldığınızda hangi oyunları oynuyorsunuz? Belki de yeni favori oyunlar keşfetmişsinizdir. Eğer hala abone olmadıysanız, şimdi tam zamanı. Hedefimiz on bin abone ve sizlerin desteğiyle bu hedefe çok kısa sürede ulaşabileceğiz. Abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca, Roblox'a dair daha fazla içerik görmek istiyorsanız yorumlarda bana iletin. Hep birlikte Roblox'un geri dönüşünü beklerken, başka neler yapabileceğimizi konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Top şeklinde ve patlayan konfeti.